Haber Odası devam ediyor. İnşaat ve enerji sektörünü konuşacağız. Ödül Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Duran Güven konuğumuz. Hoş geldiniz.
Sağ olun Murat Bey. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Çok şıksınız bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ olun sizin şıklığınız.
Çok sağ olun. Şimdi hem inşaat hem enerji, siz iki önemli alanda çok önemli yatırımları olan bir kurumsunuz, kuruluşsunuz. Onları da soracağız ama şimdi biraz da sizin projelere geçelim. Geçmeden Haber Odası'na dediniz ki kendi elektriğini kendi üreten mekanlar, binalar yapacağız artık dediniz.
Evet.
Nedir o?
Ya şimdi bu önemli bir proje. Yani artık 2020 yılında biliyorsunuz bizim enerji kısmımız da var.
Evet, onu soracağım şimdi.
Yenilenebilir enerji kısmımız var. Artık bütün yaptığımız binalarda çatı kısmına kendi elektriğini kendi üreten bina. Pervane bölgesinde yeni bir projeye başlıyoruz inşallah, Karat projemize. Onun çatısına koyduk. Oradaki ürettiği elektrik binanın ortak mekanını, asansörünü, kazan dairesini, hidroforunu gibi elektriklerini karşılayacak. Onun için ayrıca ücret ödemeyeceksiniz. Ayrıca yeni villa inşaatlarımızda bu en önemlilerden bir tanesi. 35 villa 1 ve 6 villa 1 inşaatımız, 41 villaya başlıyoruz. Burada da ömür boyu elektriğiniz bedava.
Allah Allah.
Evet. Ömür boyu elektriğiniz bedava. Hatta elektriğin yanında su ve doğalgazınız da bedava.
Nasıl oluyor bu?
Şimdi bütün çatı sistemlerinin hepsine enerji santralleri kuruyoruz. 10 kW ve bunun da ayda yaklaşık 1000-1200 lira civarında bir getirisi var. Bunu devlete satıyorsunuz ve mahsuplaşıyorsunuz. Elektriğiniz ne kadar geldi? 300 liralık bir elektriğiniz geldi. 1000 liralık elektrik ürettiniz. Sayaçlar var, giriş çıkış var. Size mahsup olduktan sonra elektrik paranız 700 lira para yatıyorlar. Siz o 700 lira parayla da doğalgaz, su ve diğer giderlerinizi karşılayabilirsiniz. Yani bizden villa aldığınızda ömür boyu elektrik, su ve doğalgaz paranız yok gibi hesaplayabilirsiniz.
Doğalgaz. Fikir nasıl doğdu? Başka Türkiye'de var mı böyle bir şey?
Var. Şu anda biz öncü olduk ama Türkiye'nin çoğu bazı illerinde de başladı. Kayserimizde de birkaç proje şu anda yapılıyor. Bu sene başladığı için yeni projeler. Yani bundan sonrasında ana bomba haber bence bu. Artık binalar ortak mekan parası ödemeyecek. Villalarda da elektrik parası, su parası adını unutacak.
Vallahi inanılmaz. Bir tekrar söyler misiniz?
Açıklayacağız.
Şimdi buradan biz sizden villa aldık.
Evet.
Parayı verdik, aldık. Ömür boyu elektrik, doğalgaz.
Murat Bey, aylık 1000-1200 lira arasında size bunun bir getirisi olacak. Yani elektrik sayacınız bir giriş bir çıkış var.
Evet.
Gündüz ürettiğiniz elektriği devlete satıyorsunuz. Tükettiğinizde mahsup ediyorsunuz. Yani ay sonunda geldiğinizde size 1000 lira gibi bir para gelecek.
Ben para da alacağım.
Bu tabii para geliyor hesabınıza. Ne yapıyor? Elektrik ne yaktınız? 300 liralık elektrik yaktınız o ay. 700 lira da hesabınıza para geliyor. Elektriğinizi mahsup ettikten sonraki rakam.
O inanılmazmış bu.
İşte o diğer 700 lira parayla da diğer ihtiyaçlarınızı, Su paranızı, doğalgaz paranızı bunları karşılayabilirsiniz.
Bu villa dışında binalarda da olacak mı kendi kendine elektrik?
Binalarda da var, işte Pervane bölgesindeki orada var ama oradaki çatı alanımız yetersiz olduğu için sadece binanın ortak mekanını karşılıyor ama o da binada biliyorsunuz ortak mekandan gelen paylar da var.
Pervane dediniz. Daha farklı.
O payınız olmayacak.
Doğru. Vallahi ikisi de inanılmaz. Şimdi tabii enerjide de siz önemli yatırımlarınız var. Ödül Solar Enerji. Buna geçeceğiz ama şimdi az önceki bahsettiğiniz projelerde ödeme seçenekleri nasıl olacak? Vatandaş şimdi izledi, merak etti, almak istiyor. Neler var?
Ya şimdi yeni projemizde, Karat projemizde mesela esnek ödeme planımız var.
Evet.
Ama bitmiş projelerimizde en fazla 12 ay vade yapabiliyoruz. Yani bugün Nirvana projemize geldiklerinde insanların bitmiş hazır daire olduğu için 12 ay yapıyor ama Karat projemizde 60 aya kadar vadeli seçeneklerimiz var burada.
Bir de siz Hulusi Akar Bulvarı üzerine çok önemli hayatın projesi de diyordunuz.
Evet, evet, evet.
Nedir o?
Ya burada hemen Hulusi Akar Bulvarı'na girer girmez Mix'in oradan girdikten sonra sağ tarafta bizim 300 konutluk bir alanımız var. Biz burada 10 yıldır aşağı yukarı buraya bir emek sarf ettik. Burada belediye 18 uyguluyor şu anda ve askıda ve bitmek üzere. Yani bu ayın 10-15'ine herhalde iner. 2021'de inşallah çok büyük bir projeyle Ödül Yapı olarak biz gireceğiz. Ama orada çok önemli ve güzel bir proje.
Bundan ben
Kayseri'ye damga vuracak bir proje olacağına iddia ediyorum.
ipucu var mı?
İnşallah onu da başka bir programda görüşürüz Murat Bey.
Peki. Ödül Solar Enerji, siz enerji sektöründe önemli yatırımlar yaptınız. Hatta o zaman daha önce anlatmıştınız. Risk aldınız ve kazandınız. Şimdi nasıl bir yıl geçirdi? Birazcık enerji sektöründeki yatırımlardan bahsedelim.
Ya bu pandemi sürecinde herhalde en etkilenmeyen sektörlerden bir tanesi enerji sektörüydü.
Enerji.
Yani çok şükür biz bir yıldır 3 vardiya halinde çalışıyoruz. Ve Ödül Solar Enerji olarak da güneş panellerinde ilklerden biriyiz biliyorsunuz. Yani 2013 yılında biz bu fabrikayı kurduk ve çok şükür kalitemizle, güvenimizle piyasaya damgamızı vurduk yani biz bu konuda.
Doğru.
Türkiye genelinde bir Kayseri'nin markası oldu Ödül Solar Enerji. Yaptığımız projeler çok ciddi anlamda projeler yaptık. Yani bugün en prestijli, en güzel projeler, bu projelerin hepsi bizim yaptığımız sahalardaki projelerimiz. Burası Temopol, işte Çinkum var gibi yani ciddi anlamda büyük proje ve bu Kayseri'ye bağlı değil, Türkiye'nin genel anlamda bir güneş anlamında markası olduk aslında şu anda.
Evet.
Bu da bizim için, Kayseri için aslında büyük bir gurur. 3 vardiya halinde çalışmaya devam ediyoruz. Kapasitemizi bu sene inşallah 230 megawatt kapasiteli bir fabrikamız vardı. Mimar Sinan Üniversitesi'nde ziyaret ettiğimiz fabrika. Şu anda 500 megawatt'a çıkartıyoruz. Yine aşağı yukarı bir 3 milyon dolarlık bir makine yatırımı daha yaparak kapasiteyi 500 megawatt'a çıkartıp bu sektörde öncü olmayı düşünüyoruz.
Vallahi harika. Şimdi bir de siz Amerika'da da yatırımlarınız var değil mi? Sun Reliance adında.
Sun Reliance, evet bizim Amerika'da iş ortağımız var. New York'ta ofisimiz var Ödül Sun Reliance olarak. Kayseri'de de O Amerikalı iş adamıyla firmamız var. Ama pandemiden dolayı biz şu anda gidiş gelişler yapamıyoruz. Ama Amerika'da bizim New York'ta ofisimiz var şu anda. Amerika'da ciddi anlamda mal göndereceğiz bundan sonrasında. Oradaki iş oturun.
Ya enerji de bir ülke orada iş yapıyorsun.
Ya Brezilya, Orta Doğu ciddi anlamda bizim şeylerimiz var.
Harika bir şey.
Yani tabii enerji çok gündeme gelmiyor ama biz şu son 2-3 yıldır yapı bizim ana taşımız ama enerjide de heyecanımız hepsinden daha büyük.
Peki Ödül Solar enerji olarak önümüzdeki dönem büyüme stratejisi nasıl olacak? Bu anlattıklarınız dışında yeni stratejiler, planlar var mı?
Tabii ki yani biz dediğimiz gibi kendi şeyimizi alıyoruz, pozisyonumuzu alıyoruz burada. 230 megawatttan yıllık üretim kapasitemizi 500 megawatt'a çıkartıyoruz. Nisan ayında açıklanacak yeni bir ihale var. Devletin açıklayacağı 1 gigabaytlık bir ihale var. Bunun için ciddi bir şey istiyor. 1 gigabayt ciddi bir kapasite. Tarım alanında ciddi anlamda kullanılıyor bizim panellerimiz. Seracılıkta, tarım alanında, yani buralarda çok ciddi bir şey var, pazarı var.
Pazar var diyorsunuz.
Daha biz dünya pazarına çıkamadık. Yani Türkiye'ye anca yetişebiliyoruz şu andaki şeyle. İnşallah bundan sonra ihracatımız da olacak Brezilya, Amerika gibi Orta Doğu ülkelere. Yani biz bu konuda Ödül Solar Enerji olarak ciddi anlamda iddialıyız. Ve ben şunun gururunu yaşıyorum. Ciddi anlamda solar enerjide Türkiye'de Kayseri'den böyle bir marka çıkması beni çok büyük gururlandırıyor.
Bir marka. Biz de sizi tebrik ediyoruz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de sizi tebrik ediyoruz çünkü çok büyük, o zaman anlatmışsınız, büyük bir riske girmişsiniz ve gördüm ben yani gerçekten burada oğlunuza gezdirdi, siz de vardınız.
Sağ olun Murat Bey. Siz de gezdiniz, gördünüz zaten imalatımızı.
Son derece başarılı. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Murat Bey. Sağ olun. Var olun.
Bu da son derece önemli. Şimdi yeniden az önce bahsettiniz, onu tekrar söyleyelim. Sona doğru da geldik. Ev alıyorsunuz villayı, doğalgaz. Bir tekrar anlatır mısınız onu? O çok önemli çünkü benim çok dikkatimi çekti o.
Yani biraz önce Ömer Bey'le de konuşurken o da çok dikkatini çekti. Şöyle söyleyeyim. Daha önceki yıllarda çatılarda hep şey gördünüz Murat Bey. Su ile alakalı ısıtma.
Evet.
Güneş enerjisinde. Bundan sonraki yıllarda inşallah şunu göreceksiniz. Her villa kendi elektriğini kendi üretecek. Biz Ödül Yapı olarak da burada bir başlangıç yaptık. Bizim yaptığımız 35 ve 6 villada elektrik şeyimizi kuruyoruz. Anahtar teslimi siz villayı böyle alıyorsunuz ve aylık yaklaşık getirisi 1000 lira gibi, bu zaman için 1000 lira gibi getirisi var. Bu da sizin elektriğinizin üretiyorsunuz.
İnanılmaz.
Yani biri giriyor, biri çıkıyor elektriğin. 300 liralık bir elektrik tüketiyorsanız 700 lira sizin hesabınıza para yatıyor. Yani hem kazanç elde ediyorsunuz, evde oturmuyorsanız daha hiç elektrik kullanmıyorsanız her ay 1000 lira geliriniz var demektir.
İnanılmaz.
Peki sonra gelip inanılmaz.
Müthiş bir proje. İnşallah bunu daha detaylı enerji programı, ben sizden istirham yapıyla, inşaatla alakalı tabii ki bir sürü firmamız var, konuşuyorlar ama bizim enerjiyi daha anlatmamız lazım.
Bir yapın. Enerji önemli.
Bizim profesyonel arkadaşlarımız, mühendislerimizle program yaparsanız bir iş programı, orada biraz bunu işlemek gerekiyor. İnsanlara anlatmak gerekiyor. Bunun kolaylık yönleri, zorluk yönleri anlamında. Bunlara biraz daha bundan sonra ağırlık vermek gerekiyor.
Medyanet hem iş programına hem de haber odasına onları alalım. Bu arada büyük de istihdam yaratıyorsunuz.
İnşallah.
Pandemi sürecinde birçok kişi işsiz kaldı ama siz işçi bulamadınız.
Kesinlikle öyle. Yani biz şu anda 150 kişiyle çalışıyoruz ki yeni şeyle beraber 300 kişiye çıkacağız. Yani biz devamlı eleman aldık, devamlı eleman aldık bu zaman zarfında. Ciddi de bir sistem yaratıyoruz.